Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle video çekiyoruz ama bugün sizinle hiç yani her, tüm gencin oyun illaki oynamıştır. Roblox'a gireceğiz arkadaşlar. Giriyoruz. Giriyoruz. Zuz, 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 zuz. Hadi bakalım. Girdik arkadaşlar. Arkadaşlar benim hesabım bu. İsterseniz o Mer Baba <coughs> bir iki üç beş beş arkadaşlar. Onun benim benimle oynamak isteyenler gelebilir. Arkadaşlar ben şeye gireceğim. Şuna gireceğim. Sonra bıçak topuna girebilirim. Ondan sonra da arkadaşlar katiller sağ kurtuğa girebiliriz. Yani amaç var. Dayım burada. Deli mi ne izliyor şu an? Bakalım arkadaşlar. Ses kısalım. Arkadaşlar burada diyor ki mobilde oynadı mobilde oynadığınız için yalnızca mobil oyuncular oyuncuların bulunduğu bir sunucuya katılmak ister misiniz diyor. Ben evet ben evet diyorum arkadaşlar genellikle. Hayır çok zor oluyor. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar bizim altı bir yendiğimiz bir maç vardı. O dayı o ne ma ne maçıydı?
Evet, günün ikinci videosundan.
Aha annemler geldi. Bakalım bakalım. Aa sen mi geldin dayı?
Uğraşma otur biraz.
Gelmemişler arkadaşlar. Arkadaşlar ben P U B G indirmek istiyordum da annem izin vermiyor ya. Şimdi gel. Ben keskin nişancıyla oynayacağım da bu.
Mehmet değil nerede? Mehmet nerede?
Onlar şeye gide BİM'de. Ben tek geldim.
Nereye gitti?
BİM'de. Oh arkadaşlar ya. Bana şey lazım. Ben daha on dördüncü leveldim ya. Bir M P beş alın arkadaşlar. Arkadaşlar ben YouTuber olmadan önce de bayağı şey yaptım. Böyle Roblox falan oynuyordum. Böyle kendi telefonum kaydedinden kendimi YouTuber gibi göstermeye çalışıyordum. Öyle arkadaşlar. Olay buydu. Kaç vuruyorsun be abim sen? Kaç vuruyorsun be? S K S'ye bak. Arkadaşlar siz sakın şey diye okumayın.
Osman evin içinde sigara mı içiyorsun sen?
Ya dayı sus.
Oğlum saçma sapan sen hareketler yapma bak Osman.
Bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım.
Bir daha görürsem evde sigara içtiğini.
Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bakın ya.
Aha yenildik. Takım ölüm maçı. Eh. altıncı level adam bile benden daha yüksek. Puan elli benim. Bakalım. Bence hakimiyet. Aynen hakimiyet güzel arkadaşlar. Hakimiyet abi. Aynen hakimiyet. Şu an ya abi hakimiyet oynayacaktım ben ya. O güzel. Neyse dur bakalım şunu bir alak. Oo burada kullanılır. Burası uzak mesafe. O, o ne? Ben ne aldım ya? Ha. Tamam bunu şimdi anladım. Bu silah oyunu. Burada birinci olmaya çalışıyor takımın. Tamam tamam. Kral kimse? Aha. Dur. Tamam. Uy. Mereto. Uy. Düşüyordum var ya. Uç. Uç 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 uç. <gasps> Düştüm. Düştüm. Tamam tamam tamam. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Dandeli dandeli aslana. Gelme bostana. Kup bostancı. Yeah. Yemezsin ya. Mükemmel ya mükemmel. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Böyle bir şey. Kişir. Ama ben adam vuramadım. Hiç. Vurdum mu bir tane? Ne? Bismillah. Vay sinsi. Şurada da var. Tamam dur. O tabelayı unutma. Orayı gördün mü saldıracaksın Ömer. Unutma unutma. Bomba attı. Gördüm. Bomba attı ben gördüm. <laughs> Güm geçtik.
Güzel güzel. Güzel. Orada hala var bir kişi ya. Anam. G bir bir mi? Bu ne? G bir bir o neymiş? Abi benim karşıya geçmek. Güm geçtik. Uç. Abi orada hala biri var ya. <laughs> Abi çok güzel gidiyor. Şu an var ya çok güzel tarıyorum adamları. Güzel. Güzel tarıyoruz ha. Güzel güzel devam. Güzel tarıyoruz. Tamam. Onu aldık, çok güzel gidiyor şu an. Dur, ta şuralara gitmem lazım. Yalnız oradan buraya falan geliyorlar ha. Geliyorlar. Sıkıntı o iş. Arkadaş mermim bitti ya. Tamam, bizimkiler orayı ele geçirmiş. Ben de şurada canım dolsun. Dur bakayım oradan bana sıkan var mı? <laughs> Abi çok güzel ilerliyorum ya. Güzel. Abi çok güzel ilerliyorum.
Kes lan.
Şu an var ya çok güzel, mükemmel ilerliyorum. Var mı oradan orayı vurmam? Bak burayı unutmayak. Oradan gelen var.
Dur mermi doldur. Dayı kapıyı açar mısın? Ay bunlar nereye atlıyor? Bizim arka taraf var ya şu an. Çok büyük savaşta şu an. Bizim arka taraf.
Merhaba gençlik.
Kimden geliyorsunuz?
Trend yok. Go.
Benden mi?
Güzel mermi doldururuz.
Hasan nereye gitti?
Mermi. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum ya.
Nasıl orada benim işe gidiyor, habire geziyor her gün ya.
Acaba sadece bunun şey şeyini mi yapsak?
Annem söylemedi mi ona işe gitti?
Arkadaşlar bir dahaki video yapalım bunda ya.
Anne söyledin mi sana?
Neyi?
İşe gir diye.
Şöyle.
Annem ne gidesin? Annem anca para harcasın. Bugüne yüz seksen beş lira ne aldınız burada?
Ne?
Bu ilacı ne bunlar?
Ne ilacı lan? Hasan dudak dudağını almış kendine.
İki tane mi aldın yüz seksen beş liraya?
Yine öldük ya. Yine öldük, yine öldük, yine. Bir daha katılıyoruz.
Kendin aldıysa normal krem yok mu da dudak kremi oluyor?
Of.
Her gün arkadaşlarına gezmeye gönderiyor Osman'ı.
İşe gitti la işe la bağırma la. Oo.
Arkadaşlarına gezmeye gitti diye.
Ya işe gitti arkadaşının yanına şeye.
Arkadaşın yanına gidiyorum.
İşte orada o
Hadi ya, istediğim yerde doğurmuyor ki beni. Doğurdurtmuyor ki.
Ben içine koymayayım da şey bağırıyor. Bize ağzı açılıyor yani.
Mükemmel ya. İkidir kendimi öldürüyorum ya. Tamam. Böyle devam.
Ne oynuyorsun?
Şarjım altı. Arkadaşlar ben bir şarja takıp geliyorum. Yine kendimi öldürdüm.
Şunu yazmıyor.
Yine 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 yine. Arkadaşlar geldim, yeni haritaya başlamışlar. Hemen ben de girdim. Oo tamam tamam tamam. Silahım elimde benim.
Hadi lan var mı?
Silahım elimde, güzel. Güzel güzel güzel.
Al şu arabanızı al.
Silahım elimde, kasıyor kasıyor.
Ömer.
Efendim.
Sen şuraya çıkar da
Kasıyor kasıyor. Çok kasıyor. Hep silah mıydı ya?
Onu sil de öyle anne.
Ana.
Usta şuraya da çıplak gezmeyin diyor elli kere la.
Su doldurayım mı bir de gel içiyor musun?
Hayvan gibi çıplak geziyorlar ya.
Hadi bakalım. Annem nereye girdim ben? Hop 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 hop. Bi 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 bi.
Gece arası olsun ya. Ben de ölüyorum lan.
Berço, Berço, Berço.
İstanbul niye bu harcıyorsun?
Anam.
Onu git banyoda yere at la.
Ha.
Ömer o telefonu bırak banyoya git. Banyo.
Tamam. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar ben videoyu duraklatayım. Videoyu duraklatayım. Duş alıp üstüme giydikten sonra gelirim. Görüşürüz.
Evet, çıtırlar yemek yemeğe para almıyor.
Bye bye. Geri geleceğim zaten. Ge- geri döndüm arkadaşlar da. Bu ne? Yukarıdaki ana sayfa yazısında ne var? Keşke e, şundan çıkmış. Ben de şunu gördüm şimdi. Köpek balığı ısırması. Arkadaşlar bunu biliyorum. Bunu YouTube'daki birçoğu YouTuber oynadı. Roblox YouTuber'ı. Ben de Roblox YouTuber değil, oyuncu yani bir sürü oyun oynayan bir YouTuber'ım. Arkadaşlar yakında Free Fire videoları gelecek. Ama onun için on beş abone istiyorum. Lütfen on beş abone yap, yapalım. Yani şu an on üç aboneyim. iki abone. iki abone. Sizden fazla bir şey istemiyorum. on dört videom var. on beş abone istiyorum. Ee, ben telefondan oynuyorum. Ateş etmek için dokun. Bakalım arkadaşlar, geldik geldik. Guga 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 guga. Oynayalım bakalım. Du, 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 du. Vallahi tam zamanında gelmişim. Anam. Nereye çıkıyorum ben? Ebe seçiliyor. Yüzde bir şansım var. Oo, yüzde on şansı olan biri geldi. Bunlara katıldım. Tüfeğim elimde. Düştüm. Nerede? Ona göre bulup sıkacağım.
O zaman istediğin bir kişiye tokala. Geç o zaman. İlk on saniye refleks kullanan. İlk on saniye refleks kullanan. Al buraya. Fatih yetişti
Kardeşim bu köpek balığı nerede ya? Ya nerede ki? Adamlar öldürdü öldürecek.
Bir daha mı yaptın?
Allah aha. Abi ben sıkacaktım ya. Bundan sonra bir yere katılmayacağım. Kendim gideceğim.
Montajda şu insan montu boyuyor.
Bundan sonra kendim gideceğim. Yüzde bir şansım var ha.
Bir yüzde yüz başa döndü değil mi? Dört. Bitti.
Dede.
Bu oyuna niye kararlılık
Pepe dedem çağırıyor. Pepe.
Ya.
Bakalım bakalım bakalım. Çıkar diyor. Yıkanmış dükkan. Neymiş? sıfır iki tank mı? Arkadaşlar oyuna bir şey oldu ve beni almadı. Ben çıkıyorum. Küstüm. Küstüm oyuna küstüm şaka maka. Bize de koy. Tamam arkadaşlar. Bana da koy sonu. Söyle ona. Hadi dedim. Arkadaşlar ben tekrar gireceğim. <laughs> Tek bölüm yapacaktık güya. Ona da bir girip bakalım dedik.
Daha ne ne ne?
Gibi gibi oldu.
Yemek yiyeceksiniz. Dayım hep yemiyor bunlar.
Evet.
Sonra bir sipariş çeşit sipariş.
Bakalım bakalım. Ya ben takım değiştireceğim ya.
Yapalım bunu.
İhi. İhi.
Hayatımızda yapmadığımız şeyler. Ben çok gerginim arkadaşlar.
İhi.
Yani sen istiyorsun abi. Evet istiyorum.
Keşke buna lavaş alsaydık.
Ne?
Yemeğe.
Lavaş mı azı öyle mi? Lavaş var mıydı da yoktu ki orada. Lavaş ilken bitiyor.
Güm. Tok diye bir kodum. Güm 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 diye. Avrupa'nın Fatihi sarı kırmızı Aslan. Medi bak aslan Fenerbahçe'ni bilir. Avrupa kupasını belki öyle. Sizi yendikten sonra sizi yen. Kadıköy'de Altay Fener varken şimdi sağda en büyük aslan. Sık şunu. Al şu tepeyi. Tamam arkadaşlar devam. Uç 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 uç. Aldık. Aldık aldık aldık. Tepe bizim. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Oyun tamam tamam böyle devam. Tamam tamam.
Mehmet şunu değiştir Ömer.
Ben açmadım.
Anne dayım açtı dayım.
Ne istiyorsun? Kalkamıyorum şimdi.
Anne dayım izliyor bunları.
Tamam.
Getir anne. Memoş getir hele şey.
Ne?
Kumandayı ver hele.
Tamam. Onun kafadan vurdum.
Ver anne ver.
Görev tamamlandı.
Ben de şunu açayım mı?
Ne annem o?
Ona güzel kündür
Bileyim mi?
Ben de güzel kündür.
Ha aç tamam aç.
Bakalım. Şu an yemin ediyorum geldim.
Dayı gelirken bir tane
Arkadaşlar ben geldim, takımı takım yenmeye başladı.
Ne yapıyorsunuz kız burada abi?
Osman saçlarına ne sıkıyor?
Ne ettim? Ne yapayım? Gittim ağzımı burnunu dağıttım bir
Aa niye lan?
Niye? Ya Nurten sen ben kaçın burasıyım ya? He? E sen attığın mesajları bilmiyor musun? Görmedin mi zannediyorsun? Hepsini gördüm o mesajların ben.
Sen salak mısın lan?
Bana bak Nurten benimle düzgün konuş. Vallahi beni delilendirme. Yani şey yapma, azdırma beni ha. Ne kardeşin ne kayınbaban dinlerim. Şimdi burayı yakar yıkarım ya. Allah Allah. Nedir ya? Sana kırılgan kırılgan mesajlar niye atıyor bu adam?
Ben atmıyor lan, Kamran atıyordu.
Bak yalana bak ya. Bak ya.
Ya vallahi İşte beni atıyordu ya.
Sus kız. Yalancının şahidi bu da. Vallahi kırarım bacaklarını tam da kötürüm olursun ha. Hasa atmış annesine atmış laf atıyor.
Dayı gelirken çatal getir, ben bunu yiyorum.
Kızım bak bu evin bir namusu var ya. Bu ailenin bir namusu var. Bu halde kayınbaban bunlar yani.
Hadi gel abi.
Ne diyorsun lan sen?
Abi.
Sus kız.
Sen sus lan.
İşte kızım tamam şey yapma ya. Sakin Allah Allah.
Abi.
Güm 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 kaç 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 kaç.
Hiç dinlemiyorsun lan sen.
Koş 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 koş.
Biz Gamran'la ortaya çıkarıverdik.
Ne?
Kaan arasında eskiden kalma bir ilişki varmış.
Nasıl?
Eee, öldüm.
Vallahi ama kız şeyle dikile gülün arasında.
Abi nasıl yiyeceğim mi yiyeceğim mi?
Ha, biz de ortaya çıkarıverdik.
Geliyorum.
Kaan da o telefonu Gamran sanıyor.
Arkadaşlar yeniyoruz. iki dakika kaldı. Arkadaşlar ben videoyu durdurup yemek yiyip geleceğim.
Arkadaş nasıl intikamını göbeğine düşmüşsük ya.
Bunlar da bakalım kazandık mı kazanmadık mı.
Biz de bunu Cemal'e işletmeyi verdik.
Ben videoyu izler böyle şey başlığa yazarım.
Kaan da kimseye demeyin demişti. Biz de söylemeyince kız öyle kırılgan kırılgan mesajlar Gamran dedi ki abla hadi gidelim de Kaan'dan özür dileyelim.
Hadi görüşürüz.
İyi halt ettiniz ya.
Benim mobil verim niye açık?
Rezil olduk.
Bırak. Geri geldim arkadaşlar. Arkadaşlar normalde
E, artık pencereye çık.
tam bir saatlik olacak video. Şu an kaç dakika onu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırayım en iyisi. Ya da biraz şu şeylerle biraz oynayalım.
Ne işin var senin burada?
Senin yanında olmak istedim.
Bir iki dakika falan. Sonra videoyu kapatalım.
Deli Lan babanlar gelmesin.
Bir şey olmaz. Gece şurada yatıvereceğim.
Lan donarsın orada.
Olsun. Donayım. Sene yakınım ya. Senin sıcaklığın yeter bana.
Bakalım arkadaşlar.
Seviyorum ben seni.
Bakalım.
Ben de lan.
Kemal'le konuştum. Yarın kesin kaçıyoruz. Plan aynı gündüz gündüz.
Tamam. Şurada, yamacında sabaha kadar bekleyip durun.
Buranın girişini bulabilirsem.
Sen orada, Gaf Dağı'nın zirvesinde duran bir prensessin benim için. Bense senin eteklerinde sana ulaşmaya çalışan bir çare, bir aşık.
Ne güzel konuştun öyle.
O bir
Pencereden düşürüvereceğim beni. Dur dur. Ben sana battaniye sallandırıveren de üşüme.
gün.
Koş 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 koş. Ver bakayım
Getirdim al. Lan gevşek. Ecik de pamuk götüreydin ya. Nasıl koyacağız şimdi bunu?
Anne bırak pamuk
Lan içme lan. İçme çalkalı lan. Lan bırak artık. Ağzını çalkalı lan içme.
Allah belanızı versin. Bu nedir bu ya? Bu ne ya?
Bu makine yağıyla lan bu.
Allah kahretsin ya.
Ya Allah canınızı almaya ya.
Abi sabah senin yağlı benim ya ağzımı yağlamadı kaldı onu da yaptım ki yani. Bayılacağım ya. Başka reçete yok mu?
Ben ne yapayım lan?
Lan bana bak. Çabuk, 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 çabuk şu karafil yağını getire bak bakayım. Bir de sabunlu su hazırlayıver de ağzını çalkalayalım şunu.
Yalanı siktiler falan tutu bakayım.
Gübüm. Gir aşağı. <laughs> Adamla oyun oynadık. Ebelemez gibi. Ebelemez gibi bir şey oynadık arkadaşlar ya.
E, sağ ol Ayten'im. Ne diyeceğim sana? Şu ipin ucunu benim telefona bağlayayım da azıcık şarj ediversin.
Arkadaşlar orayı bırakmam ha. Orayı ben sürekli...
Çok az kaldı şarjı.
E Celal, ya telefon lazım olursa sana? Dur bakalım. Ee, şöyle yapalım. Ben de kendi telefonumu bağlayayım, sana vereyim. Bir şey olursa bana.
Abi şunu alacağım ya. Bakayım ben. Abi daha dört yüz T L'm var ya. O kaç T L? bin altı yüz. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. on beş aboneden sonra Free Fire videoları gelecek arkadaşlar. Unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.